Evet. Evet, Geçtiğimiz günlerde bir haber çıktı sizinle ilgili ee, yine bir iletişim kazası üzerine ee, A haberde çıktığınız e, yayında e, sanırım bir sıkıntı oldu tam ne oldu biz anlayamadık yani hani. <laughs> Yani, Siz sonra Twitter üzerinden de bir açıklama yapmışsınız bir iletişim kazası oldu diye. Ee, oradaki moderatörle ilgili, Selin Ongun'la ilgili. Tam olarak ne oldu orada biraz anlatmak ister misiniz? Yani mi? şöyle yüzlerce televizyona çıktık herhalde başımıza bir kaza gelecekti. <laughs> <laughs> o da oradan geldi. Orada geldi? Yani e, video Siz ortam... Şimdi orada şey mi e, orada gelen soruya mı reaksiyon gösterdiniz? Ne oldu acaba? Ya orada ben? aslında soruya reaksiyon göstermedim. Ee, şimdi e, Tabii ben kendi düşüncelerimi anlatmaya Gayret ediyorum ee, Program iki bölüm hı hı. İlk bölümde Kendi düşüncelerimi anlattım hı hı. Ee, Reklam arasında Nasıl devam edeceğimizle ilgili Aramızda bir konuşma oldu Evet ee, Şöyle mi devam edelim böyle mi devam edelim ee, Yol haritası yol üzerinden Yol haritası üzerinden ee, Ve o arada da ee, hükümette görüşüyor e, hmm. Gezi Parkı'nın şeyleri ve e, hanımefendi de bana her an burada açıklama yapılabilir, yayını kesebiliriz dedi. Ha, evet. ha. Ve o arada da e, o arada da bana o paketle ilgili bir soru sordu. Hmm. Şimdi aslında ben oraya e, belediye başkanı olarak gelmişim. Evet. Kendi dertlerimi <laughs> e, anlatmak e, üzerine. O ilk bir bölümde zaten anlatmış. E ee, yine aynı şeyleri tekrar ettirecek. Hmm. Ee, burada aynı şeyleri tekrar etmeyelim e, diye. Bu evet. Anlamsız evet. oldu diye <laughs> evet. söyledim ama orada tabii siz daha iyi biliyorsunuz. Canlı yayına girdiğimizi anlamadık. Evet. evet. Zaten Ona siz daha iyi normali, yorumlarsınız. E, Sonra şimdi, ikinci bölümde e. de yine aynı şeyleri anlattım ben. Oysa e, işte esnaf çağrısını ha. o orada verecektik. Yapacak o orada verememiş veremem Asıl kendi gündemimi yani şimdi şöyle Beyoğlu Belediye Başkanı, onun derdi evi dağılmış. O siyaset bilmiyor, anlamıyor. O sadece diyor ki benim derdim. Hı hı. O orada kalmalı. Ya ee, bugün açıklanacak şeyler bunlar. Veya tabii ki orada, siz de siyaset içindesiniz ve içindeyiz tabii ki de. Şimdi orada ama. o gergin ortamda, öyle bir soruda eğer kendinizi yönlendirmiş hissediyorsanız yutkunun, bir şey söylemeyin. Evet. Belki... Bir, e, olumsuz bir duruma düşebilirsiniz düşün evet. önemli değil ama sonunda kimsenin kalbi kırılmasın. Evet. Siz zaten orada şey diyorsunuz hani madem öyleyse hani uyuşmazlık var. Yayını da bitirebiliriz diyorsunuz. E, çünkü yani. çok ısrar var. Hı hı. Israr rahatsız olduğunuzu ee, yani orada Neyse çok da şey hani e, e, yani, şimdi. Yani, şimdi tabii aynı meslektaşım Hani eleştirmek için söylemiyorum ama tabii ki reklam dönüşü özellikle e, hava dağılır. Yani reklam aralarında biz hepimiz konuşuyoruz <laughs> e, gelen konuklarımızla ve e, reklam bittikten sonra rejiyle biz bağlantılı olduğumuz evet, için evet. konuklarımız yayına döndük mü reklamda mıyız onu bilemez. Da Onun dedi, uyarısını yapmak gerekir tabii. diye o düşünüyorum uyar, ben. Yani şimdi şöyle. Normalde bazı televizyonlarda sesi duyuyorsunuz, kendiniz mutluluyorsunuz evet, ama evet. moderatör çok önemli, evet. o mutlaka uyarır. Bir uyarı yapar mı aslında? orada, unuttu mu, ne oldu? Yani... <laughs> ama böyle oldu. Öyle bir iletişim kazansı. Şimdi burada gerek varmış demek ki. <laughs> ben de izliyorum Ede'yi, ben de gülüyorum. Evet. Yani. evet, tabii yani bir şaşkınlık evet, olmuş evet. orada ama olsun çok yayına çıktınız, olur öyle arada, nazar. Olmuş, yani olmaz <laughs> gerek yok. Artık şimdi, demek ki bundan sonra canlı yayınlarda Temkin. Aa, Hep olmamış. yayındaymış Devleti gibi. Zaten mikrofon bağlandıktan sonra öyle tabii, olmak tabii. lazım.